Merhabalar, Askeri Tarih serimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Sümerliler. Mezopotamya'nın veyahut Bereketli Hilal'in ilk büyük devleti, imparatorluğu veyahut kültürü. Bu coğrafya erken dönem medeniyetin yükseldiği ve insanlığın ilk yüksek kültür öğelerini ürettiği coğrafya. Ve bunun ilk büyük örneği de Sümer devleti veyahut şehir yapıları. Bu yapıların burada doğmasının en büyük nedeni erken dönem tarım ve hayvancılığın burada gelişmiş olması. Natif kültürü dediğimiz yabani olarak buğdayı tüketen ve evcilleştirmeye uygun hayvanları avlayan insanların yaşadığı Batı Mezopotamya, Suriye, Filistin coğrafyası muhtemelen tarımın da ilk başladığı yer. Burada obyet kültürü dediğimiz daha sonra tarımsal kültüre geçmiş Neolitik devir kültürleri de çok yaygın bir şekilde bulunuyor. Yani burası hem yabani olarak buğdayın, nohutun ve arpanın ilk tüketildiği coğrafya, hem de çok yüksek olasılıkla tarımın da ilk başladığı yer. Mezopotamya bu ilk özelliğinden ve coğrafi olarak pek çok kendine özgü yeteneklerinden dolayı ilk yüksek kültür ve medeniyetlere de ev sahipliği yapıyor. Bunların arasında Anadolu, bugünkü Fırat ve Dicle havzasını kaplayan Irak ve Basra coğrafyaları ve Sümer medeniyeti kesinlikle merkezde. Mısır'da yakın tarihlerde yükselmekle beraber etkisi anlamında Sümerliler kadar önemli değil. Çünkü bir yanda Sahra, diğer yanda da Sina çölleri olduğundan dolayı Mısır daha çok kendi içine kapanık ve kendisine özgü bir yapı olarak yaşıyor. Ama biz Sümer medeniyetinin yok olduktan sonra 2000 yıl sonra bile hala metinlerinin okunduğunu, hala o eski hikayelerin devam ettiğini biliyoruz. Hatta hala bugün bile inandığımız dinde Sümer kökenli pek çok hikaye ve kalıntı var. Hatta şöyle anlatayım. Hazreti İbrahim Tevrat'ı vahiy olarak almadan önce Tanrı'yla ilk konuşmasını Ur şehrinde yapıyor. Ur şehri de Sümerlerin büyük şehirlerinden birisi. Yani bilebildiğimiz anlamda Yahudiliğin kökenlerinin bile hikayesel bağlamda Sümer'e dayanması rastlantı değil. Sümer bizim medeniyetimizin merkez noktası. Biz de şu an onun savaş ve askeri yönünü işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu devir 2000 yıllık bir periyot. Sümerlerin kültürel olarak yaşaması dediğimiz gibi bugüne kadar devam ediyor. Ama kendilerinin hayatta bulundukları dönem ortalama 2000 yıllık bir periyot. Bu dönemin ilk başlangıcı klasik Sümer şehir devletleri dönemi. Yani Ur'un, Lagaş'ın, Uruk'un, Kiş'in veya Nippur'un hala yüksek olduğu, orada insanların yaşadığı, Sümer dilini konuştuğu dönem.
Bu dönemde orijinal Sümer şehirleri pek çok farklı yere koloniler kuruyor, pek çok farklı yerle ticaret ilişkisi kuruyor, kendileri arasında iç savaşlara girişiyor, üstünlük mücadeleleri yapıyor. Fırat ve Dicle'yi evcilleştirmek için sellere karşı surlar örüyor, belirli kanal sistemleri açıyor. Yani erken dönem klasik bir medeniyetin yaptığı gibi tarımı arttırmaya çalışıyor, çevresindeki köyleri vergilendiriyor ve ileri ticaret noktalarına koloniler veyahut ticaret yerleşimleri kuruyor. Bu erken dönem Uruk hanedanı veya Uruk medeniyeti dediğimiz şehir olan Uruk'un pek çok farklı yere kendi kültürünü ve kendi kolonilerini kurduğu dönem çok yaygın ve çok geniş bir alanı kapsıyor. Şöyle anlatabiliriz, ticaret ilişkileri olarak Hindistan'a kadar, Afganistan'a kadar uzanıyor. İndus Vadisi medeniyetleri ile Anadolu'daki medeniyetler arasında, Suriye ve Filistin coğrafyası arasında geniş bir ticaret ağı var. Bu Suriye şehirlerinin, pardon, bu erken dönem Sümer şehirlerinin. Bu ticaret ilişkisi pek çok savaş ve muhtemelen karşılıklı diplomasi ilişkisiyle beraber gelişiyor. Ama M.Ö. 2500 yıllarına kadar bunların aktif kanıtı yok. Yani oraya şehirler kuruyorlar. Bugünkü Fars eyaletine veya bizim Anadolu'daki Arslanhöyük gibi pek çok yere Sümerlerin koloni kurduğunu biliyoruz. Çünkü onların yazı örnekleri, onların bürokrasileri, onların sanat tipleri bu coğrafyanın her yerinde gözlemlenebiliyor. Erken dönem Uruk şehrinde yapılanın aynısı İran coğrafyasında veyahut bizim Arslanhöyük'te Anadolu'nun sınır bölgelerinde çok rahat bir şekilde gözlemlenebiliyor. Sümerler ticaret için büyük oranda bu coğrafyanın her yerine kendi yapılarını götürüyorlar. Yani oldukça etkililer. İkinci dönemimiz ise Sümerlerin bağımsızlığını kaybedip güneyden gelen Sami yani Arap kökenli diyebileceğimiz Akatlılara karşı kaybettikleri dönem. Bu Sargon dediğimiz büyük kralla başlayıp ortalama 200 yıl devam ediyor. Bu 200 yıllık periyottan sonra Sümerlerin bir 200 yıl daha dayandığı 3. Ur Hanedanı var. O hanedan da daha sonra Babil kuracak Amuri kökenli gene Sami, Arap halklarına yenilip artık Sümerlerin bağımsız son devleti de yıkılıyor. Bu bahsettiğim dönem ortalama 2000 yılı kapsıyor. Sümer kültürü M.Ö. 4000 civarlarında başlayıp M.Ö. 2000 yılı civarlarına kadar hayatta kalıyor.
Bu süre zarfında pek çok halk Sümer şehirlerine göç ediyor ve orada Sümerlilerin sayısını yavaş yavaş eritip kendileri çoğalıyorlar. Sümerliler kendi iç savaşları ve karışıklıklarından dolayı, farklı halklara karşı galip gelememelerinden dolayı giderek daha dar bir alana sıkışıp en sonunda yok oluyorlar. Ama 2000 yıl hayatta kalıp o bölge için merkezi bir rol oynuyorlar ve çevrelerindeki pek çok şehri vergilendirip kendilerine tabi kılmayı başarıyorlar. Yani Sümer medeniyeti sadece Güney Irak'ta, Basra'da küçük bir yer olsa da aslında etki ettiği veya kontrol ettiği alan ortalama bugünkü İran, Anadolu ve Suriye çevresindeki çok geniş bir alanı kapsıyor. Şurada haritalarla ne kadar bir alana koloni attıklarını, ne kadar bir alanı fethettiklerini göstermişimdir muhtemelen. Özetle Sümer'i 3 dönem bağlamında inceleyeceğiz. Bir, klasik Sümer çağı diyebileceğimiz 4000 ile 2335 yıllarına yani Sargon'a kadar geçen dönem. İkinci dönem Sargonlarla başlayan Akad Krallığı dönemi. Üçüncü dönemde Akadların Gutilere kaybedip yok olduğu ve onların yerine 3. Ur Hanedanı'nın geçtiği Sümerlerin son krallığını kurduğu dönem. Bundan sonra da artık Amuri dediğimiz halkların Sümer topraklarını işgal edip tamamen Sümerleri yok edeceği ve artık Sümer'in bir kültür, bir bilim dili olarak yaşayıp bir Sümerli'ye rastlayamayacağımız dönem. Bu aynı şekilde Romalıların da başına gelen bir şeydi. Romalılar da Latince'yi bütün Avrupa'da kültür dili olarak bıraksalar da artık 6. veya 7. yüzyıldan sonra bir Romalı gösteremezdiniz. Çünkü hepsi asimile olmuştu yerel İtalik, Vizgot veya Ostrogot halklara karşı. Aynı şekilde de bu medeni Sümerliler daha sonra Sami ve İrani halklara, yani Elamlılara veyahut Akat, Asur, Amuri, Babil halklarına karşı asimile olup yok olacaklar. Ama asimile oluncaya kadar 2000 yıl Mezopotamya'nın baskın kültürü olmaya devam edecekler. Peki Sümerlerin tarihi, savaştığı halklar veyahut yapıları neydi? Sümer devleti diyebileceğimiz tek bir yapı yoktu. Sümerliler pek çok farklı bağımsız şehir devletinden oluşuyordu. Her şehrin kendi yöneticisi, kendi hanedanı, kısmen kendi bürokrasisi vardı. Bu şehirler kendi içerisinde özerk olsa da birleşip konfederasyonlar veya ortak bir yapı oluşturabiliyordu. Yani Sümer şehir devletleri kendi aralarında bir bütünlüğe sahipti. Ur, Lagaş veya Uruklar şehirleri belirli hanedanların yönetimine girip onları kendi yöneticileri olarak benimseyebiliyorlardı.
Belirli bir hanedan ön plana çıktığında diğerleri ona tabi olabilse de bu gevşek bir yapıydı. Avrupa'daki feodal devir veya bizim Anadolu'daki beylikler devri gibi düşünebilirsiniz. Pek çok farklı özerk, bağımsız şehir var ama bunlar yeri geldiğinde beraber hareket edebiliyorlar veya dışarıya karşı ortak bir görüntü sağlayabiliyorlar. Bu Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun o aşırı feodal yapısında da böyleydi. Daha sonra pek çok işte beylik dönemidir, Antik Yunan'daki kent devleti yönetim sistemidir. Benzer bir yapıyı sergileyecek. Erken dönem Sümer şehir devletleri hem özerk hem de kendi aralarında bir bütünlüğe sahip olacak. Düşmana karşı birleşebilecek, beraber ticaret yollarını koruyup hayati öneme sahip olan kalayı getirmek için organize hareket edebilecekler. Ama temelde kendi içerilerinde bağımsız ve kendileriyle savaşan ilginç bir yapı oluşturacaklar. Yani merkezi bir devlete sahip olmayacaklar. Akatlılar kuruncaya kadar. Bu erken dönem Sümer yönetim şekli, bağımsız şehir devletleri kendi aralarında savaşsa da organize bir yapı oluşturabilecekler feodal veya özerk bir şekilde. Akatlılar veya Sargonlarla beraber merkezi krallık dönemi başlayacak. Sargon artık yerel hanedanları yok edip, savaşla yok edip kendi valilerini oraya atacak. Yani krala karşı sorumlu olan valiler doğrudan merkezi devletin dediğini yapmaya başlayacak. Bu da Akad kralı Sargon'un M.Ö. 2335 yılından itibaren yaptığı bir yenilik. İlk defa insanlık tarihi merkezi krallık anlayışıyla tanışacak. Tabi bundan önce Mısırlar da bunu yapıyor ama biz Mezopotamya için konuşalım. Merkezi krallık Sümerlilerde Akatlarla beraber başlayacak ve herkes krala karşı sorumlu olacak. Bu ikinci evrim insanlık tarihinde. Bir, şehir devletleri Mezopotamya'da yükselip bildiğimiz klasik Sümer kültürünü oluşturacak. Daha sonra bu ikinci periyotta Akatlarla beraber merkezi krallığa dönüşecek. Aynı şekilde Gutiler Akatları işgal edip onların krallığını yıktıktan sonra Sümerler tekrardan canlanıp bir krallık daha kuracaklar. Buna da biz Ur Hanedanı diyoruz. 150-200 yıl daha yaşayan bir yapı son Sümer krallığı. Bu da Akatların pek çok özelliğini benimseyip merkezi krallığı devam ettirecekler. Yani erken dönem Sümer şehir devletleri gibi bağımsız bir yapı sergilemeyecekler. Bu 3. Ur Hanedanı da yani milattan önce 2150'lere tekabül eden ve 2000'li yılların milattan önce 2000'lerin sonlarına kadar devam eden yapıda Akatlar gibi merkezi bir krallık olacak. Yani yerel şehirler valilerle beraber, ensi dediğimiz valilerle beraber krala doğrudan hesap vermek zorunda olacak.
Bu erken dönem şehir veya devlet yapısı anlayışı Sümerler'de. Başta özerk, feodal veya beylik sistemine sahip, Akatlarla beraber merkezi devlet anlayışını benimseyip 3. Ur Hanedanı da aynı şekilde yönetilecek. Ama daha sonra Amuriler tarafından tarih sahnesinden silinip yok olacaklar. Bu şehir veyahut devlet yapısı Sümerliler'de. Kolonizasyon veya yayılmaya gelirsek erken dönem Uruk kültürü söylediğimiz gibi hem Anadolu'da hem İran'da hem de pek çok farklı coğrafyada yayılmış ve aynı şekilde Uruk'ta ne yapılıyorsa bunun örnekleri pek çok farklı şehirde de gözükecek. Oradaki bürokrasi, yazı ve sanat anlayışı gerek bizim Arslanhöyük'te gerek İran'daki veya Kuzey Irak'taki pek çok yerde aynı şekilde gözükecek ve bunlar erken dönem koloniler. Daha çok ticaret veya maden alışverişi için kullanıldığını varsayıyoruz. Ama sadece varsayıyoruz. Tam olarak bilmiyoruz. Bu dönemdeki savaşlara gelirsek Sümerlilerin gerek kendi içlerinde gerek komşu halklarla çok erken dönemden beri savaştığını söyleyebiliriz. Ama bizim bunları ilk defa kayıtlarla bilmemiz M.Ö. 2500'lere tekabül ediyor. Ondan öncesinde de muhtemelen Ur, Kiş, Nippur gibi pek çok şehir birbiriyle savaşıyordu. Ama bilmiyoruz. Ama savaşıyordu büyük oranda. Şehirlerin hepsinin kendi surları vardı ve bu surlarla diğer şehirlere karşı kendilerini savunuyorlardı. Gerek kendileriyle gerek de komşu ırklarla, devletlerle sürekli savaş halindeydiler. Sargon öncesi erken dönem savaşları örnek vermemiz gerekirse Ur Sancağı dediğimiz Elam'ın fethi için oraya giden Ur Hanedanı, erken dönem Ur Hanedanı yaptığı savaşı örnek verebiliriz. Aşağı yukarı M.Ö. 2500'e tekabül ediyor bu savaş. Şuraya onun resmedildiği o büyük sancağı da koyarım. Çok garip bir görsel. Bunun dışında bir diğer bilebildiğimiz savaş örneği de Umma Krallığı ile Lagaş Krallığı arasında M.Ö. 2450'de gerçekleşen savaş. Bu savaşı Lagaş Hanedanı kazanıyor. Yani Lagaş şehrinin yöneticileri kazanıyor. Ama Umma'yı tamamen yok edemiyorlar. Sadece meydan muharebesini kazanıyorlar. Şehir kuşatmak çok zor o dönemlerde. Çünkü kuşatma aleti yok henüz. Çok erken dönemlerindeyiz insanlığın. Meydan muharebesini kazanıp belirli şeyleri dayatabiliyorsunuz karşı tarafa. Böyle düşünün. Tamamen şehir yok etme henüz gerçekleşmiyor. Bunun başlaması için Gutiler veya Akatları beklememiz gerekiyor. Sümer şehirleri surların arkasında gayet güvenli bir şekilde yaşayabiliyor. Meydan muharebelerinde veyahut kanalların blokajı gibi belirli şeylerde kaybedince mecburen Taviz vermek zorunda kalıyorlar veya o kralın sözüne girmeye başlıyorlar. Ama mutlak bir yok etme henüz yok. Sadece meydan savaşı kazanma veya farklı şeyler var. Bunun dışında en ciddi savaşlara sahne olan dönem Akatların dönemi. Akatlar bugünkü Suriye, Anadolu'nun belli bir kısmı, İran ve pek çok coğrafyayı tam anlamıyla fethedip bilebildiğimiz anlamda ilk kozmopolit imparatorluğu kuruyorlar. Akat devri bütün Mezopotamya'nın birleştiği ve Sümer kültürünün tam anlamıyla oralara yayıldığı dönem. Burada Akatların gerek düzenli orduyu ilk defa kullanmaları, gerekse belirli askeri teknoloji avantajlarına sahip olmalarından dolayı bu erken dönem fetihlerini yapabiliyorlar. Ama Sümerlilerin savaşları ve başarıları olsa da çok çok abartacağımız düzeyde değil. Elamlılara veya Suriye'deki komşuları Elbalara karşı belirli savaşlar kazanıyorlar. Bunlar da çok abartılı erken dönem Akat fetihleri gibi değil ama Akatlar gerçek anlamda Mezopotamya'yı birleştiriyorlar. Yani Suriye, bizim Güneydoğu bölgemiz, İran'ın büyük bir kısmı ve Irak'ın tamamı tek bir krallığın altında birleşiyor. Bu dünya tarihinde ilk defa olan bir şey. O yüzden Akat devri de savaşlar açısından çok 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 hareketli bir dönem. Efsaneye göre Sargon bütün Sümer şehirlerini fethedip elini Basra'da yıkıyor. Ve böylece kandan temizlenip kendi imparatorluğunu kuruyor diye anlatılıyor ama Akat Krallığı çok yaşamıyor. Milattan önce 2335 yılında Sargon'la başlayıp 4 nesil sonra Şarkulu Şari döneminde yıkılıyor. Ortalama 200 yıl yaşadıktan sonra Gutiler, yani bugün Kürtlerin atası olduğunu da söylüyor bazıları ama biraz efsanevi bir anlatı gibi, emin değiliz Gutilerin kimlerden geldiğini. Zagros dağlarından inip Akat Krallığı'nı yıkıyorlar. Hatta bütün Mezopotamya'yı belirli bir dönem işgal ediyorlar. Daha sonra Ur şehrindeki Sümerliler onlara karşı isyan edip onları bölgelerinden atıyorlar. Böylece 3. Ur Hanedanı başlıyor ve Urlular kendileri pek çok farklı bölge Elamları, Elbalıları vergiye bağlıyorlar. Ve onlardan tribüteri diyebileceğimiz senelik vergiler alıyorlar. Bu da 3. Hanedanın savaş dönemi. Erken dönem savaşlar daha çok bilebildiğimiz anlamda Elamlarla yapılıyor. Akat veya diğer dönemlerde Elba, Elam, Gutilerle, kuzeyin hayvancı göçebe halklarıyla ciddi savaşlar var. Son 3. Ur Hanedanı'nın yıkılması ise Amuri dediğimiz gene Sami kökenli olan Akatlar gibi bir ırkın gelip onları yenip o bölgeye yerleşmeleriyle gerçekleşiyor. Bu dönemden sonra artık bağımsız bir Sümer krallığından bahsedemiyoruz. Bu da son bilebildiğimiz savaş dönemi. Bunlarla alakalı yazılı ifadelerin ilk örneği de şu meşhur Ur laneti. Amuri Krallığı yaptığı savaşlardan sonra Sümerlerin büyük kenti Ur'u yıkıyorlar. Buraya yazılı halini atarım. O Ur lanetinde de Amurilerin yaptığı katliama karşı Sümerliler bir ağıt yakıyor. Çünkü böyle bir şey daha önce hiç yaşamamışlar. Aynı şeyi Akatlar da yapıyor ama Akatlar bütün bir şehri katletmek gibi bir barbarlığa girişmiyorlar. Daha çok köleleştirme veya az düzlemde bir hakaretleri var. Amurilerle beraber artık Sümer halkı tamamen yok oluyor. Bu süre zarfında pek çok göç alıp sayısını giderek azaltıyor ve orijinal Sümer milleti tarih sahnesinden 2000 yıllarında kalkıyor milattan önce. Bundan tam 4000 yıl önce Sümer ırkı tarih sahnesinden siliniyor. Ama Sümer yazısı veya kültürü dediğimiz gibi bugüne kadar geliyor. Bugün hala okuyabiliyoruz ve bugün hala yaşıyor. Bu Sümer'in erken dönem savaşları. Peki askeri teknolojileri ne? Neler yapıyorlar derseniz burada Sümer ve Akat ekolünden bahsedebiliriz. Sümerler askeri yapı olarak temelde kalkanlı ve uzun mızraklı piyadelere güveniyorlar. Bunlarla kalkan duvarı yapıp ağır, hantal ama geçilmesi çok zor birimler oluşturuyorlar. Bunlar Sümer hoplitleri veya Sümer kalkan duvarlarını kullanan ana piyade hatları. Bunları destekleyen hafif piyadeleri de var. Saray muhafızları olarak da sayabileceğimiz erken dönem baltalar kullanan gruplar. Bir de Sümerlilerde gördüğümüz ilk defa savaş arabası yapısı var. Savaş arabaları dört tekerlekli bir at arabasını eşekler çekiyor Sümerler'de garip bir şekilde. At bilmiyorum yaygın değil galiba o dönem. Eşeklerin çektiği dört tekerlekli arabalarda ciritli adamların karşı tarafa cirit fırlatmasından ibaret. Taşıma veyahut erzak temini içinde muhtemelen bu dört tekerlekli arabalar kullanılıyordur. Ama biz daha çok işlevinin karşı tarafa cirit fırlatma olduğunu düşünüyoruz. Akatlarda ise bu kalkan, mızrak, cirit gibi silahlara ok ekleniyor. Bilebildiğimiz anlamda Sümerliler ok kullanmıyorlar ve hiçbir tasvirlerinde oka rastlanmıyor. Ok çok eski tarihlerden beri bilinse de savaş aleti olarak tercih edilmiyor çünkü menzili çok kısa bir cirite veya harici silahlara göre ve bronz zırh kuşanmış bir Sümer piyadesine karşı muhtemelen çok da etkili değil. Ama Akatların geliştirdiği kompozit yay dediğimiz farklı maddelerin birleşmesiyle yapılan lifler, kemikler veya tahtaların birleşmesiyle yapılan yaylar artık ciddi anlamda zırhları delebilmeye başlıyor ve ciddi anlamda menzilini arttırıyor. Biz Akatların askeri üstünlüğünü de bu okun kullanımına bağlıyoruz. Çünkü Sümerler cidden klasik dönem halklarını yok ediyorlar. Elbaları, Gutileri veyahut Elamlıları domine edip onları yenmeyi başarıyorlar. Bunları da biz ok kullanımıyla ilişkili görüyoruz. Çünkü ciddi bir askeri üstünlükleri var. Yani Sargon'un o kadar yeri fethetmesi normal değil. Oğullarının da bu askeri üstünlüğü devam ettirmesi normal değil. Biz bunu ok ve yayın kullanımına bağlıyoruz ama emin de değiliz. <laughs> Açıkça konuşmak gerekirse. Bunlar teorik konular hala. Ama Akatların ilk defa ok kullanan askeri sahnede millet olduğunu söyleyebiliriz. Eski avcı toplayıcı kabileleri saymazsak. Bu da askeri silah evrimi. Sümerlilerin ağır, hoplitli kalkan duvarlı piyadelerinin yerine giderek Akatların daha mobil ve ok kullanan piyadelerine evrimi. Bu dönem tamamen bronz ve tunç çağı. Yani bronz dediğimiz şey erken dönem bakırla kalayın karışmasından oluşan bir nevi metal. Bu metal taşa göre daha dayanıklı ama demirden daha az dayanıklı. Sümer'de tamamen bir bronz çağı imparatorluğu, Akad'da öyle. Bu daha çok Indus Vadisi, Anadolu veyahut İran'dan gelen kalayın Sümerler tarafından işlenip yerel bakırla birleştirilip zırh ve silah imalatında kullanılmasından ibaret. Bu da silahta kullandıkları temel ham madde. Bütün 2000 yıllık periyot bağlamında bakır aletler kullanacaklar. Tabi bakır işleme teknolojisi zamanla gelişiyor. Ama son tahlilde bronz silahlar kullanıyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Deniz Akineton. İyi günler dilerim.